Aslında abi ben bayağı iyi müzik yapabiliyormuşum ya, şimdi fark ettim biliyor musunuz? Burada aletlerim vardı, ben bunun hiç yüzüne bakmadım ya. Ama sonunda gerçekten iyi bir şey yapabildiğimi fark ettim oyundan sonra. İlk defa bugün oyun oynamıyorum bu arada, şaşırmışsınızdır ama bakalım bugün işim var zaten. Şu şehri düzeltmem lazım, şu yolu özellikle bugün. Neyse aşağıya ineyim de ilk önce bir yemek yiyeyim. Şöyle yapalım. Yemek yedikten sonra aşağıya ineyim, orayı bir tamir etmeye çalışalım. Bugün zaten başka işim yok ki, yapılacak başka bir şey de bence zannetmiyorum olacağını. Bu arada bunları da bayağı iyi bir çakmakla yaktım. Bakın hala yanıyor mumlarım burada sıcak bir şekilde. Bakalım kardeşim de orada da zaten beni bekliyordu. Ben haber vermiştim telefonda. Bakalım ne yaptı. Kardeşim bu ne? Creeper'ın burada ne işi var? Niye yaklaştırıyorsun beni?
Ya abi bu gerçek Creeper değil ki.
Nasıl gerçek Creeper değil kardeşim?
Ya abi bu oyuncak.
Ya kardeşim bu hiç oyuncak gibi gözükmüyor. Baksana hareket ediyor, canlı gibi.
Ya abi bu pilli pilli kendi kendine gidebiliyor böyle.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bunda bir gece uyurken yanında patlarsa görürüm ben seni.
Ya abi sen de komikleşme ya, öyle bir şey olacak mı? Bu sence oyuncak yani.
Ya kardeşim hayır, ben ondan bahsetmiyorum. Aslında ben sana gerçeğinden bahsediyorum.
Nasıl yani abi?
Ya dur ben sana anlatacağım. Şimdi buradan bir Creeper alalım, tamam mı? Creeper kardeşim bu gerçek ama, tamam mı? Seninki oyuncak olabilir ama bu...
Ya abi bir tane partikül çıktı, bu ne anlama geliyor?
Ha sen de gördün, evet, mavi bir partikül çıktı. Peki neden çıktı? Şimdi işte bileziğe geçiyorum. Hemen bileziğin üzerine basılı tutuyorum ve bir tane menü açılıyor kardeşim. Burada artık şimdi Creeper olacağım karşında.
Ya abi nasıl Creeper oldun sen, gerçek mi bu?
Ya kardeşim tabii ki gerçek. Çok kanıtlamamı istiyor musun gerçekten? E kanıtlayayım o zaman, şöyle yapalım. Elma tuşuna basayım ve patlamayı bekleyeyim senin sayende. Burayı yine patlattım. Neden farklı türler diyorum şimdi anlatacağım. Tabii ki bir şey daha gösterdim. Başta ben bunları kılıçla kestim. İşte bunun ne işe yaradığını artık anlaman gerekiyor. Şurada göstereyim. Mesela ben şimdi bunu kılıçla yok ettim ya kardeşim. Tam olarak kendim vuruşlarını yaptım. Yani farklı bir etken tarafından yok edilmediği için benim üzerime partikül daha geldi yine ve bu şekilde benim bileziğime eklenmiş olduğu anlamına gelir. Bunu da yok ettim. Kendi başıma yok ettiğim için yine bileziğime geldi. Buraya basılı tutuyorum artık ve bu şekilde bunların ikisi de görünüyor. Direkt Creeper'dan buna geçiş yapabilirim. Gördün mü kardeşim?
Ama abi sen yanıyorsun.
Ya kardeşim doğal yani, bunun bir özelliği biliyorsun. Bu zombiler güneşe çıkamazlar. Bak şimdi durduracağım. Buradan bir tane kaskı sadece taktım. Ya da bir bloğun altına geçmezsen bu devam eder. Öyle söyleyeyim sana. Bileziğime tekrar basılı tutuyorum ve menümü açıyorum. Daha önce eklemiş olduğumdan bir tanesi de buradaki Piglin'di. Bastım üzerine, şu anda Piglin oldum. Gördün mü? Ama kardeşim dur, bir şey daha geldi yanıma. Bir de bir özellik daha. İlk başta bir kılıç, sonrasında yanında bir ateşe dayanıklılık olması gereken bir özellik.
Ha anladım abi, demek ki fiziksel bir özelliği olan şeyleri de sen kullanabiliyorsun, aynı Creeper olduğun gibi değil mi?
Evet kardeşim bak ne kadar doğru konuşuyorsun bugün ya. Gerçekten mükemmel yani, çok anlatmama gerek kalmıyor sana.
Peki abi nasıl insan olacağım ben?
Kardeşim o da kolay. Bak hemen basılı tuttum, tekrardan bileziğimi alıp sonra buradan Steve seçtim. Yani eski halime geri dönmüş oldum bu sayede, gördün mü?
Şöyle şimdi hani bu blaze'ler falan filan var ya, acaba sen de ateş topu atabilecek misin?
Bilmiyorum kardeşim, bakalım nasıl istersen. Ama unutmayalım kardeşim, bunu tekrar kendim kesmem lazım. Farklı bir etken tarafından bu yok edilirse sayılmayacak, bileziğime gelmeyecek. Hemen buradan tekrar seçim yapıyorum. Bak şu anda ben artık bir bileziğim ve bunun birden fazla özelliği de var diğerine göre. Yani şuradaki ateş topu özelliği ve yine sınırsız bunda kaldığım sürece.
Tamam Abi ya seçtim. Bence sen bir Iron Golem ol.
Ha bak, bayağı mantıklı bir seçenek sundun bana şu anda. Ben hemen direkt buradan yapayım. Buradan Iron Golem'i seçtim. Bu kadar yeterli zaten, canımın ne kadar fazla olduğu görünüyor şu anda. Dört bir tane satır var. Bir tane yok sadece. Diğer güçlü gelen özelliklerim yer alıyor. Yani yumruk özelliğim artık gerçekten normal bir oyuncuya göre çok fazla vuracak. Bak şimdi ellerime dikkat et güzel kardeşim. Gördün mü? Normal bir insan koşarken bu kadar yavaş koşmaz normalde. Bir de bu da ayarlanmış zaten. Şimdi benim bu vurmuş olduğum vuruşlar falan filan dışarıdan da kılıç tuttum gözükmüyor. Şu anda aslında ben kılıç kullanıyorum. İki kalbin var ve iki kalp oldukça az olduğu için sadece işte ufak tefek zırhlarla falan destekleyebiliyorsun. Maksimum bu kadar. O yüzden ufak tefek dedim. Yani burada kalbe göre şekillendiriliyor senin zırhın. Önce koydum. En büyük halini de koymaya çalışayım istersen. Çok fazla tür olduğunu zaten görüyorsun büyüme evrelerine göre.
Tamam abi neyi göstereceğine gelsen artık ya.
Kardeşim neyi göstereceğim tabii ki hepsinin kesildiğinde ve mavi şeyin çıktığını gördün yani, daha neyi sorguluyorsun, anlaman gerekiyor. Yani bak bileziğimi açıp göstereyim, sen anlamadın beni. Buradaki tüm büyüme evreleri buraya gelmiş oldu. En küçükten en büyüğe doğru ve tüm canlarda geçerli. En küçük slime'ı kesersem en küçük slime olarak devam ederim ki bu benim canımın azalmasına neden olur. Ama büyük haline karşılaşıp da o evrede kesersem o canlıyı ben artık büyük olarak yaşayabilirim slime bakımından. Tamam, koyuna geçiyoruz. Koyunun renk evreleri olduğundan bahsettim. Yani sadece beyaz bir yün vermiyorlar bize, biliyorsun. Rengarenk de verebiliyorlar. Şimdi bundan hangi tür çıkacağına bakalım. Mesela beyaz. Bu normal beyaz. Bildiğimiz beyazlar. Dur dur dur, griyi kaçırıyorum senin yüzünden kardeşim.
Ya abi ne alakası var ya?
Ve artık bunun büyük küçük halleri olmadığı için ben normal hallerinde sadece renk değişikliği görebiliyorum. Bu beyazı sadece eğilme tuşunu kullandım. Biliyorsun Creeper'da patlamak için de eğilme tuşuyla beraber basılı tuttuğumuzda kendi otomatik patlamaya başlıyor ama hemen eğilme tuşuna bastım, yemeye başladım. Bırakmak istersem direkt shift'i bırakıyorum. Sonra yemeden bırakmış oluyor ama yemesine tam olarak izin vermek istersem de eğilme tuşunu bırakmamam gerekiyor. Bir de beyaz koyun alalım bakalım. Beyaz koyun hali zaten buradaydı. Gördün mü? Şu anda beyaz haline bile dönüşebildim. Hangi renkte kestiysem belki kırmızı olabilirdi. Sevdiğim renklerden bir tanesi sen de yazarsın ama ha, bilmekten ziyade bunu kesmek lazım tabii ki o evredeyken, tamam mı kardeşim? Ya da uçan bir koyun göremezsin ama şu anda uçabiliyorum gerçekten. Mükemmel gözüküyor ya. Buradan bir iskelet alalım, tamam mı? Şimdi iskeleti neden göstereceğimi sorarsan bir tane oku var biliyorsun kendine özel. Bak bileziği geldi şimdi, mavi şeyi zaten gördük, sonra buradan iskeleti seçtik. Yani bak bunu sadece buraya alıyorum, okum zaten burada duruyor. Bu problem değil. Bunu kendi otomatik veriyor bitmeyecek şekilde. Bir tane gözükmesine bakma o yüzden. Söyledim zaten bunun gibi yani bizim hitbox'ımıza sahip insan hitbox'ındaki tüm canlarda bu zırhlarımız gözüküyor. Kardeşim kardeşim kusura bakma, vallahi seni yok etmemiz lazım yoksa bunu gösteremem. Bak şu anda tekrar geldiğini zaten gördün. Bunun bile eklendiğini söyleyeyim yani daha ne eklensin? Bak bile sen aklına getirmemiştin bunun eklendiğini.
Evet abi öyle düşünmüştüm.
Peki başka ne yapıyorum? Tabii ki de kar atabiliyorum, evet. Bunu sana atabilirim. Bu acıtmaz canını, merak etme.
Ya abi şimdi arıdan falan konuşmuştuk ya, onu göstermeyecek misin? Hani bu uçma özelliğinden falan bahsettin. Yaratıcı olmasak bile hayatta kalmada yapabiliyorum diye.
Ama kardeşim mecburen şu anda bu dünyadan çıkmamız lazım. Çünkü sana göstereceğim bir ayarla beraber çalışacak.
Ya abi sen yanlış yere giriyorsun. Ben senden daha iyi biliyorum ya. Hileler kısmında aşağıda işte.
Ha doğru söylüyorsun kardeşim. Vallahi teşekkür ederim. Ama dur, önce kanıtlı olarak göstermek için buradan oyun modumu hemen hayatta kalmaya alayım. Seninle beraber sonra de ki bana yalancı deme yani, tamam mı kardeşim? Hemen arımı seçtim. Gördün mü artık ben bir Bir arayayım ve yavaş düşme özelliğine sahip olduğumu zaten şuradan görüyorum. En önemli özelliği ne? Artık uçma özelliği olması. Yani ben şu anda gördüğün gibi iki tane tık yaptım. Ya kardeşim niye yalan söyleyeyim? Bildiğin yaratıcı moddaymış gibi.
Dur abi yavaş düş.
Ya kardeşim ne alakası var? Bir anda kendimi bıraksam bile zaten her türlü yavaş düşeceğim. Çünkü kazandığım özellik bana yardım ediyor arada.
Abi nereye gittin?
Kardeşim beni yok etti, ben de bilmiyorum. Bak şimdi tam güzel bir iniş yapacağım, izle beni. Hemen şöyle bu zaten uçabiliyorum abi, sıkıntı yok ya. Çok dert etmeye gerek yok. Direkt buraya geldim.
Eğer kaybedersem canlarımın hepsi gerçekten gidecek değil mi?
Ya kardeşim gidecek dedim ya. Bu arada şu slime de bana saldırmaya çalışıyor. Az önce beni yok ettin. Daha ne söyleyeyim kardeşim yani, her şey böyle. Dikkatli olman lazım bileziği kaybetmemek için ki bayağı pahalı yani. Bir de bunlarla uğraşacaksın tekrardan toplamak için. Zaten ben de küçük slime'dan ne bekliyorsam bu bana vuramaz, o kadar güçlü. Ama senin bunu denemen lazım. Ben hepsini gösteremem kardeşim bir videoda yani.
Ya tamam abi o zaman hadi kurulumu göster de bari gidelim ya, şunu yapalım yani.
Ama eğer kullanmak istiyorsak da dikkat etmemiz gereken bazı şeyler maalesef ki var. Başta gösterdiğim beta player özelliğinden ziyade iki taraftan da açmak gerekiyor modu. Aynen şurada gösterdiğim gibi şurada gözükmesi gerekiyor. Basit modlara falan da kullanabilirsin ama mod çok önermiyor bazı modları buraya koymana, tamam mı? Eklentinin tam olarak çalışması için de beta player özelliği kesinlikle gerekli. Sonra bileziğe gidiyorsun, hayatta kalmada eşya yapmamışsın da zaten gösteriyor nasıl yapıldığını. Zaten kendine özel bir tane bloğu var. Bak şurada gösterebilirsem göstereyim sana. Yaratıcı envanterde de zaten bunlar gözüküyor, bulunabiliyor ya. Şurayı bir tamir etmek istiyorum yani. Tamir etmezsek burası böyle kalacak. Herkes bana arayıp arayıp kızıyor zaten. Bu kadar yeterli, daha fazla beklemeyelim.
Tamam abi hadi ben de yardım ediyorum, şimdi kıyafetlerimi alıp geleyim o zaman.
Ya kardeşim bu arada onu alırken de şunu gözümün önünden kaldır ya. Gerçekten çok korktum sabah sabah ama ben sana gerçeğini <laughs> göstermiştim.
Ya bir gerçeğini gösterdim diyorsun işte, o daha korkunç ya, bundan ne olur?
Ya tamam kardeşim, madem öyle olsun da hadi yapalım artık şurayı boş konuşmadan.
Tamam abi hadi hadi hazırlanıyorum ben, sen de hazırlan.